Aylar, yıllar süren projeler sırasında özellikle Defne ve Apollon heykeli üzerinde çalışan Matteo Bonarelli, Dafni'nin yapraklarını yontmakla görevli yetenekli bir heykeltıraştı. Sevgili eşi Constanza Bonarelli zaman zaman atölyeye ziyarete gelen genç bir kadındı. Girişimci ruha sahip Constanza, atölyede kocasına yardım ediyor, satış ve müşterilerle ilgileniyordu. Çok geçmeden Bernini'nin ilgisini çekecekti. İkili gizli bir aşk yaşamaya başlayacaklardı. Bernini çırağının eşine öylesine bir aşk beslemiştir ki dünya büst tarihinde bir devrim yaşanmasına neden olacaktır. Şuna bir bakınız. Constanza sanki iki kelam edecek gibidir. Sanki sevdiği adama seslenip kulağına saklı şeyler fısıldayacak gibi. Hafif aralık dudaklarında neredeyse sıcak bir nefes çıkacak gibidir. Dünya sanat tarihinde daha önce gerçekliğe böylesine yaklaşılmamıştı. Neredeyse 5 metrelik Michelangelo'nun Davut'u bile Constanza'nın karşısında hantal kalmaktadır. Bernini'nin sevgi dolu elleri taşı adeta gerçek bir insan tenine dönüştüren bir simyacının elleridir. Bu büste baktığımızda sanatçının yasak aşkına olan samimiyetinden şüphe edemeyiz. Acaba Constanza da Bernini'yi bu kadar sevmiş olabilir miydi? Gian Lorenzo'nun oğlu Domenico Bernini tarafından yazılan biyografiye göre kadın babasının sevgilisiydi ve anonim bir belge bu saklı aşk üçgeninde bir dördüncüsünün de olabileceğini söylemekteydi. Constanza yalnızca Bernini ile değil, aynı zamanda Bernini'nin matematikçi kardeşi Luigi Bernini ile de gizli bir aşk yaşamaktaydı.